Herkese selam. Geçtiğimiz hafta RTX 4070 Super ekran kartı çıkışını gerçekleştirmişti ve biz de kendisini derin şekilde incelemiştik biliyorsunuz. Bu haftada abisi RTX 4070 Ti Super ekran kartı çıkışını gerçekleştiriyor ve biz de yine üzerimize düşeni yaparak kartın performansı hakkında akıllarda hiçbir soru işareti bırakmamaya çalıştık. Nvidia'ya kartı bize temin ettiğinden dolayı da teşekkürlerimizi sunalım ve şimdi geçelim kartın incelemesine. RTX 4070 Ti Super'in bildiğim kadarıyla Founders Edition modeli yok. Bize gelen RTX 4070 Ti Super kartsa Asus'un TUF Gaming modeli. Kart bize sıfır şekilde geldi, yani jelatin sökme hobimi yine gerçekleştirebildim bu sayede. Tabi bu videoda kartın performansının incelemesini yapacağız. Yani videonun amacı TUF Gaming modelin incelemesi değil. Ama yine de şöyle kısa bir özet geçelim kart hakkında. 3 fanlı soğutma sistemine sahip bir kart ama boyut olarak devasa büyüklükte değil. Yalnız birazdan oyun testlerinde de canlı olarak göreceksiniz. Hakikaten buz gibi çalışıyor diyebiliriz. TUF Gaming ambleminin olduğu kısımda RGB destekli, kasa içinde güzel bir görüntüsü var. Ve elbette backplate'e de sahip olan bir kart, 5 adet de görüntü çıkışı olduğunu ekleyelim. Bunlardan 2 tanesi HDMI 2.1a, 3 tanesi de DisplayPort 1.4a. 12 volt high power güç girişine sahip olan kartı isterseniz 2x8 pin çeviriciyle de kullanabiliyorsunuz. Yani güç kaynağı desteklemeyenler için böyle bir çözüm kutu içine her zaman olduğu gibi eklenmiş durumda. Onun dışında kutu içeriğinde stickerlar, kullanım kılavuzu ve kart tutucu harici başka herhangi bir şey yok. Şimdi genel olarak kartların teknik özelliklerine tablo üstünden bakalım ve önceki serinin üstüne ne katarak geliyor? RTX 4070 Ti ile RTX 4080'in tam olarak arasında bir teknik özelliğe mi sahip? Ona hep birlikte bir bakalım. Tabloya baktığımızda CUDA çekirdek sayısı olarak RTX 4070 Ti'ye daha yakın olduğunu görüyoruz ama tam bir ortada durum yok, yani tensör çekirdekleri, RT çekirdekleri ve Texture Map Unit sayısı da yine benzer şekilde. Ama L2 Cache'e baktığımızda 64 MB olarak RTX 4080 ile aynı L2 Cache miktarına sahip olduğu dikkatimizi çekiyor. RTX 40 serisi kartlarda L2 Cache'in önemini daha önceki videolarımızda zaten defalarca anlatmıştık. RTX 30 serisine nazaran bu noktada devasa bir artış vardı. RTX 4070 Ti Super'de RTX 4080 ile aynı L2 Cache miktarına sahip. Bununla birlikte bellek miktarları da RTX 4080 ile aynı. İkisi de 16 GB GDDR6X belleğe sahipler.
RTX 4080 bellek hızı ve bellek bant genişliği olarak daha üstün durumda. RTX 4070 Ti ve RTX 4070 Ti Super aynı TDP'ye sahip olsalar da oyun testlerimizde birazdan canlı şekilde göreceksiniz. Güç tüketim değerleri öyle pek aynı seviyede değildi. Yani 4070 Ti Super önemli ölçüde daha fazla güç tüketiyordu ama tabii bu TDP değerlerini maksimum çekeceği güç anlamında düşünebilirsiniz. Fiyat olaraksa üzerine önemli bir performans katarak geldiği 4070 Ti ile aynı tavsiye edilen satış fiyatıyla çıkacak. Ülkemizde durum ne olur tabii onu önümüzdeki günlerde göreceğiz ama bize de yansırsa tabii süper olur. Kağıt üzerinde teknik özellikler bu şekildeydi. Şimdi testlerimiz çok uzun olduğu için artık önceki videolarımızda defalarca anlattığımız DLSS 3 teknolojisi, Nvidia Shader Execution Reordering teknolojisi, Ray Reconstruction, Path Tracing falan artık bunlara bir daha bir daha girmek istemiyorum. Kanalın arama kısmından zaten hepsi hakkında detaylı bilgilere sahip olabiliyorsunuz. Biz şimdi yaptığımız dev testlere yoğunlaşacağız ve RTX 4070 Ti Super'in RTX 4070 Ti ve RTX 4080'e karşı verdiği performansa bakacağız. Testleri AMD R7 7800X3D işlemci, Asus ROG Strix X670E-A Gaming Wi-Fi anakart, Asus ROG RYUO 3 sıvı soğutma, 32 GB DDR5 6000 MHz CL36 RAM ve Asus TUF 1000 Watt güç kaynağı ile yaptık. R7 7800X3D bildiğiniz gibi şu an günümüzün en iyi oyun işlemcisi ve kartların tüm potansiyelinin ortaya çıkması için böyle güçlü bir işlemciyi kullanmamız gerekiyordu. RTX 4070 Ti olarak Gigabyte Gaming OC modelini kullandık ve RTX 4080 olarak da elimizde MSI Suprim X modeli vardı. Onları da söylemiş olalım. Tüm kartlar otomatik fan devrindeydiler ki zaten sıcaklık değerleri de kendilerinin hızını frenleyecek bir yükseklikte olmadığından fanlara müdahale etmedik. Kartlar istediği gibi fanlarını kullandılar. Evet, şimdi arkamıza yaslanalım ve güzel müzikler eşliğinde bu 3 kartın dev kapışmasını canlı şekilde hep birlikte izleyelim.
Evet, testleri canlı olarak izledik. Şimdi de ekrana yaptığımız testlerin grafiksel sonuçları ve 3D Mark sonuçları gelirken biz de RTX 4070 Ti Super kartın performansını değerlendireceğiz. RTX 4070 Ti Super güç olarak RTX 4070 Ti ile RTX 4080'in arasına geldi gelmesine ama bizim aldığımız sonuçlarda tam olarak ortada olmadığını gördük. Bazı oyunlarda ortada sonuçlar çıksa da genel olarak baktığımızda terazide RTX 4070 Ti'ye biraz daha yakın sonuçları vardı. Tabi burada 16 GB belleğin önemi büyük çünkü 4K oyun testlerimizde gördüğünüz gibi bellek kullanımı genelde 10-12 GB VRAM sınırlarındaydı ve RTX 4070 Ti'nin 12 GB belleği 4K için önümüzdeki süreçte yetersiz kalabilir. RTX 4070 Ti Super'in 16 GB VRAM'e sahip olması kendisini 4K oyunculuk için de önemli bir avantaja sahip hale getirdi tabii ki. Kas gücü olarak da zaten 4K oyunculuk için yeterli bir kart olduğunu canlı şekilde gördünüz. Oldukça iyi skorlar almayı başardı. Sonuç olarak 4K oyunculuğu hedefliyorsanız hem saf kas gücüyle hem de en azından 16 GB belleğe sahip olmasından dolayı RTX 4070 Ti Super bu anlamda uzun vadede sizi mutlu eden bir kart olacaktır. Tabii bu bellek miktarlarını keşke en az 20 GB olarak görebilseydik. O zaman tadından yenmezdi. Ama yine de 12 yerine 16 GB belleğe sahip olması güzel. Yalnız bu kartlara konulan belleklerin hesaplamaları ile ilgili bir sürü detay var arkadaşlar. Bunları geçtiğimiz rehberlerimizde tüm ayrıntılarıyla anlatmıştık zaten. Ben yine de kullanıcıyı mutlu edebilecek bir VRAM miktarına sahip olduğunu düşünmekteyim. RTX 4070 Ti ile aynı tavsiye edilen satış fiyatı bize de yansırsa elbette kartın adı gibi süper bir iş olur.
4K oyunculuk için Nvidia'nın üst seviyede artık yeni bir askeri daha var. RTX 4070 Ti Super. 1440p için zaten sanırım mükemmel bir kart olduğunu söylememe gerek bile yok. Süper skorlar aldı ve yüksek hertz bir monitörle kullanımda müthiş bir oyun deneyimi sizi bekliyor diyebiliriz. Önümüzdeki günlerde AMD tarafıyla da karşılaştırmalı testler gelecek. Mükemmel bir video olacak. Onun da haberini şimdiden vermiş olalım. Evet, umarım beğendiğiniz bir inceleme videosu da olabilmiştir. Aklınızdaki tüm soruları yok edebildiysek ne mutlu bize. Kanala destek olmak için abone olup video bildirimlerini açarsanız siz de bize desteğin en büyüğünü vermiş olursunuz. Destekleriniz için sonsuz teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.